2019 yılında siz kıymetli hemşehrilerimizin desteği, teveccühü ve güveniyle ilçemizin geleceğini birlikte inşa etmek için yola çıktık. Tevazu, samimiyet ve gayretle çıkmış olduğumuz bu kutlu yolda gece gündüz durmaksızın gönül belediyeciliğini Kaş'ımızın tüm mahallelerine yayarak ilçemize değer ve anlam katan önemli yatırım, proje ve hizmetleri bir bir hayata geçirdik. Peki sevdamız Kaş diyerek çıkmış olduğumuz bu yolda Ağullu mahallemize neler kazandırdık? Ağullu mahallemizdeki eski ve bakımsız halde bulunan hayvan barınağını yeniden projelendirerek bölgemizin en gelişmiş ve en donanımlı merkezi haline getirdik. Geçici hayvan bakım evi ve rehabilitasyon merkezi ile sahipsiz ve bakıma muhtaç can dostlarımızı hak ettiği yeni yuvalarına kavuşturduk. Daha güzel ve daha yeşil bir Kaş diyerek Çomucak Kavşağı'nda peyzaj ve çevre düzenleme çalışmaları gerçekleştirdik. Spora ve sporcuya her zaman destek sunan bir belediye olma misyonuyla Ağullu mahallemizdeki futbol sahasının gerekli bakım ve onarım çalışmasını yaptık. Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza güvenle oyun oynayabilecekleri yeni oyun alanları kazandırdık. Yine Ağullu mahallemize sağlıklı yaşam alanları olarak belirlediğimiz noktalara açık alan spor aletleri kazandırdık. Hemşehrilerimizin daha güvenli ve daha rahat yürüyüş yapabilmeleri için 2 kilometre kaldırım çalışması gerçekleştirdik. Yol hayattır, yol medeniyettir anlayışıyla hemşehrilerimize daha güvenli ve daha konforlu bir ulaşım imkanı sağlamak amacıyla Ağullu mahallemiz genelinde gerekli altyapı çalışmalarını da tamamlayarak Yayla Ağullu'ya 2 kilometre asfalt yol, Sahil Ağullu'ya 10.725 metrekare parke ve 150 metre beton yol çalışması gerçekleştirdik. Yeni trafo çalışmalarıyla mahallemize enerji yatırımları kazandırdık. Ayrıca Türk Telekom altyapısını da güçlendirerek yeni fiber sistem kurulumlarıyla mahallemizin internet hızını arttırdık. Ağullu mahallemizde bulunan okulları zaman zaman ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerimizden gelen taleplere kulak verdik. Gerekli bakım onarım, kitap ihtiyacı, spor araç gereçleri, taşıma desteği gibi ihtiyaçlarına karşılık verdik. Sosyal belediyeciliğe önem verdik. Mahallemizin genelinde ihtiyaç sahibi, yaşlı ve özel bireylerimizi düzenli olarak evlerinde ziyaret ettik. Hasta yatağı, tekerlekli sandalye, yeni doğan bebek seti, hasta bezi, gıda paketi, tıbbi malzeme gibi ihtiyaçlarında hep yanlarında olduk. Vatandaşlarımızdan gelen talepler doğrultusunda ihtiyaç duyulan noktalara yolcu bekleme durakları, kent mobilyaları, çöp konteynerleri, anons cihazları gibi temel belediyecilik hizmetlerini mahallemize ulaştırdık. Halkımıza daha hızlı ve daha etkin hizmet verebilmek amacıyla ilgili müdürlüklerimizin bünyesinde kullandırılmak üzere iş makinesi, kamyon, minibüs ve diğer araç gereçlerle birlikte toplam 27 aracı belediyemize kazandırarak makina teçhizat ağımızı güçlendirdik. Yine vatandaşlarımızın ihtiyaç duyması halinde 7/24 ulaşabileceği kurumsal hattımızı, web sitemizi, mobil uygulamalarımızı ve sosyal medya hesaplarımızı daha kullanılabilir ve erişilebilir hale getirdik. Ayrıca hemşehrilerimizin mutlu ve acı günlerinde her daim yanlarında olduk. Vatandaşlarımızın düğün, nikah, nişan gibi davetlerine icabet ederek mutluluklarına ortak olduk. Mevlid, cenaze ve taziyelerinde bulunarak acılarını paylaştık. Gönül belediyeciliği anlayışımızla Kaş'ımıza ve mahallelerimize kazandırdığımız onlarca yatırım, proje ve hizmetlere yenilerini eklemek, şehrimizi daha da ileriye götürmek için hep birlikte el ele, gönül gönüle, omuz omuza çalışmaya, üretmeye siz kıymetli hemşehrilerimizin desteğiyle yeni dönemde de devam edeceğiz. Her şey sevdamız olan Kaş ve Ağullu için. Mutlu Ulutaş, Kaş Belediye Başkanı.